Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın katıldığı bir televizyon programında Baykar'ın ürettiği milli İHA ve SİHA'ları hedef almasına Azerbaycan'dan tepki geldi. Azerbaycan halkı, Babacan'ın açıklamalarını doğru bulmadıklarını ve kendisinin siyasi maksatlar güttüğünü söyledi. Savunma sanayisinin ülkeleri ileri taşıyan temel taşlarından biri olduğunu belirten Nufil Hüseyinov, Bayraktar ve diğer savunma sanayi ürünlerinin gelişmesi, Türkiye'nin gelişmesine ve gelecekteki güvenliğine büyük katkı sağlıyor. Bu projeyle Türkiye öncü ülkeler arasına girdi. Bayraktar İHA'larının Karabağ Savaşı'nda bize büyük yardımları oldu. Komşu devletlerin, özellikle Türk devletlerinin savunma sanayisinin gelişmesi diğer devletlere de ciddi katkı sağlıyor. Bu da insanların refahına katkı sağlıyor ve terörist grupların yaygınlaşmasını engelliyor. Savunma sanayinin gelişmesine muhalefetin karşı çıkmasını doğru bulmuyorum, dedi. Bayraktar T B iki, Kızılelma ve gelecekte ortaya çıkacak olan teknolojik silahların Türkiye ve Azerbaycan'ın savunma sanayisinin bel kemikleri olduklarını belirten Hayal Aliyev, bu projeler, her iki devlerin savunma sanayisini güçlendiriyor. Bu projeleri sadece bizi sevmeyenler karalayabilir. Bunun siyasi maksatlarla kullanılması kabul edilemez, şeklinde konuştu. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.